Mehmet'in güvenli değil.
Dur.
Galip hemen sen şu kenardan git formanı al gel. Koş.
Ben de formanı Koş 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 haydi.
Koş oğlum.
Aferin lan sana. Aferin lan. Koçun adamısın ya. Abim hoş geldin. Mustafa abi. Mustafa abi. Senin olan gol attı. Ha. Tamam. Kaleden kaleye gol bekliyorum. Eve götürme.
Mustafa Enes'in forma kimde?
Tamam mı? Ben diyeyim sana.
Ahmet hoş geldin yavrum.
Duyuyor musun beni?
Gel gel kızım gel.
Abi.
Geç şuraya.
Abi ediyor musun benim gol? Hüseyin abi.
Tamam.
Şimdi değil.
Geç.
Hüseyin abi.
Şş, Hüseyin buraya koyma. Hüseyin.
Forman nerede? Çantandaydı.
Gol attınız amma. Aferin lan size. Bravo size.
Ramazan. Bak. Beni dinle. Otobüs nerede? Ya. Topu aldın ya. Vakit geçir. Öndeysek vakit geçir. Önde değilsek boş ver. Kalk hemen.
Herkes şuraya.
Ne oldu?
Oğlum bir oturun da maç izleyin çocuklar. Çocuklar. Oturun da maç izleyelim abi.
Abi otur abi kim?
Herkes bir tane, herkes bir tane.
Lacivert olan.
Hadi Mahir.
Lacivert olan.
Vefa! Vefa! Vefa!
Emir, Emir, ben kaptan yapıyorum, oraya götür tamam.
Çekil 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 çekil. Hüseyin elini çek.
Şuraya götür.
Hüseyin elini çek.
Vefa! Vefa!
Haydi Alper.
Ne yapsın çocuk lan, ne güzel işte, aferin oğlum, aferin.
Galip bravo lan.
Vefa! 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 Vefa!
Biraz gel lan Musi.
Vefa! Vefa! Vefa!
Takım, Çeto.
Otur otur otur. Otur yavrum, otur bakayım, otur.
Vefa! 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 Vefa!
Fatih.
Vefa!
Geri çık.
Vefa!
Oğlum oturun da izleyelim hadi. Bak herkes
Eyüp, Eyüp. Mete, otur bakayım paşa. Abilerin izlesin bak, otur. Otur. Sahaya girme, sahaya girme arkada.
Çekil bakayım şuradan.
Hüseyin çık.
Mehmet şunu nereden aldın?
Alpi. Alpi. Tamam başka olmayıp da o giyen kim
Orada bir tane var. Bak sarı var orada.
Şuraya bak kendini çek. Aynen ya. Vallahi kenar.
Aferin Yavuz.
Git. Kenardan git, orada var.
Alpi. Ya kulağım bende olsun. Mehmet çok boş.
Hüseyin şunu tuvalete götür gel lan.
Aldı mı? Ne oldu?
Kaybolma bak.
Kaybolur oğlum lan. Git lan şunun yanında.
Çık bakayım lan.
Hocam bizim kaç maç daha kazanmamız gerekiyor?
Soru sorup durmayın gençler.
Ramazan.
Bak sessiz olun maçı izleyin hadi.
Ramo. Nerede?
Alp'i bekle orada. Bekle. Lan gitme lan.
Abi Ramazan tuvalete gidiyor ya, baksana.
Lan bekle. Oğlum niye gidiyorsun?
Yavuz. Biz bir yere gitmiyoruz değil mi?
Hoca hoca.
Hoca el.
Kim verdi la elini la?
Penaltıyı iyi çek. Penaltıyı iyi çek. Fotoğrafını iyi çek.
Elini sen niye dokunuyorsun oğlum karta
Bakın.
Bir, iki, üç.
Şöyle kenara yaslanın, maçımız var bir daha.
Heh, yorulmayın oğlum, sessiz alın ya.
Hüseyin abi çekil.
Yeter abi, biz böyle başladıysak o bize yeter.
İnşallah.
Abi. Şöyle bir iki kupa götürek var ya abi.
Kim? O Mahir eline değdiği için.
Ah bir iki kupa götürsek var ya Allah'ıma ya.
Heh.
Ben izleyemiyorum ya.
Ha? Tamam. Dur Kenan abinin yanında.
Dur dur bekle. Sandalye bulalım sana. Dur öyle değil.
Yavuz.
Şuradan.
Yavuz.
Hah şöyle. Boyunu alçaltalım mı? Ama abiler gözükmüyor.
Aferin lan sana.
Ramazan kaleden kaleye gol bekliyorum. Eve götürme. Ben diyeyim. Hadi tut. Tut. Dur. Hadi gel. Hop dur. Hop dur. Tam böyle kalalım. Heh.
Babam nerede?
Ha? Babam bak şurada arkaya dolandı. Babam bak arkada.
Baba. Baba burada kal.
Tamam bak baban orada. Hadi gel. Bak abilerin gitmiş. Hadi biz çekelim. Hadi gel gel gel. Babana bak. Bak bak hayır babana bakma. Bak abiler nerede? Biz maçı çekeceğiz. Maçı çekeceğiz. Hadi gel. Aferin lan sana, çok iyi çekiyorsun. Aferin Ege.
Şey var ya, Ercan var.
O zaman bak böyle yapacağım hocam.
Ege. Ege. Biraz daha hızlı düşünebiliriz bak.
Dur.
Alan Söyledim sana.
Tut Ege. Ege tut. Ege tut. Ege tut. Boyun yetmiyor mu? Dur. Ben senin boyuna göre ayarlayacağım birazdan. Tamam mı? Hadi gel biz böyle çekelim de ben ayarlayacağım.
Çık çık çık. Çık Muhsin.
Bravo Muhsin.
Sabri oyunda kal Sabri.
Ha Yavuz attı.
İyi geldi. Ya hocam her şeye müdahale ediyor arkadaş, görmedik mi ya? Her şeye bağırıyor.
Hocam video var.
Tamam video var.
Video var ne var? Kayıt var mı? Var kayıt
Çıkmadı abi top ya.
Abicim sen kalenin çizgisine bak.
Görüyoruz hocam, her şeye var bahsediyorsun. Hocam bak şey var, izle burada. İzle var burada.
Tamam tamam. Tamam hakem, hakemler zaten. Yok yok hocam. Tamam, gerek yok hocam. Dur dur dur. Tamam, şey var. Tamam tamam.
Yok şey değil ya. Tabii bize ne sıkıntı yok hocam ya. Yok gol var. Gol için falan değil. Derdimiz değil. Çizgi derdimiz. Sıkıntı o yani.
Bok gibi yaptıkları için. Anladın mı?
Abi gol geçen maçta şuradan golü izledim. İşte her şey aynı golü Kerem attı. Geçen çıktı deyip iptal etti. Aynı golü attı.
Lan.
Mehmet. Mehmet ne yapıyor oğlum?
Kalecinin durduğu yere baksana.
Gel.
Ya Kaya. Kanka sen ne yaptın ya?
Efendim?
Hocam. Hocam.
Boyun yetmiyor. Kucağıma alayım mı? Beraber çekelim mi?
Muhsin. Muhsin.
Ulan kalkmıyorsun da.
Muhsin koş.
Ha dur kalkmıyorsun valla. Dur. Bravo Muhsin. Dur dur gel bak. Ege. Tut. Beraber yapalım tamam mı? Ben ikinci yarı ayarlayacağım sana göre.
Hadi sağlam oynayın Sabri.
Hadi ya. Girdi gol atıyor.
Burada bizimkilerin gene şey.
Dur Ege.
Arkada kal, arkada kal Baki.
Dur. Hüseyin. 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 Şunu az bacaklarını indirsene lan.
Al onu Yavuz, al onu ha.
Hocam
Ege ikinci yarı sen çekeceksin tamam mı? Şu an ben çekeyim. Senin boyuna göre değil.
Ama büyükler kaybederse onların hakkı yok.
Elleme. Hadi be!
Aferin, aferin, aferin. Güzel.
Bravo Baki.
Genç siz nereden geldiniz? Genç. Siz nereden geldiniz?
Afyon'dan.
Afyon'dan mı geldiniz?
<laughs> Dur dur. Ha, onu mu alacaksın?
Yavuz çık Yavuz.
Tamam.
Bugün şey değil yani.
Offside'da kalma, çık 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 çık.
Bitir artık.
Yavuz çık Yavuz.
Anahtarı bak kaybederiz ama. Tamam mı? Biz bunu buraya koyalım. Anahtar kaybolur yoksa. Odada kalırız. Odaya giremezsin. Odada.
Bir söyleyeyim var ya bu şey yapayım.
Odaya giremezsin. Dur.
Şampiyon. Üç, beş, yedi, on.
Şükür Hoca gelseydi bari şuraya en azından şey yapardı yani.
Vefa Spor şampiyon.
Öyle de akılmaz. Öyle de akılmaz. Akılmaz.
Ya Ayaz.
Öyle de akılmaz.
Bas, bas topa, bas, sakin.
Öyle de akılmaz Ege. Düşer.
Çıkmadı. Adam vuruyor.
Onu düşünme.
Nereye çıkmadı?
Göbeğe bak.
Ayaz içeride kal. İçeride kal.
İyi vuruyorlar yalnız ha şeyden geride.
Yo Vefa iyi, çok iyi çok takım. Abi bizim A takımla berabere kaldılar ya.
Baki. Uçuyor uçuyor yine. Bombardılı.
Biz daha önce de gelmiştik abi buraya.
Biliyorum biliyorum. Ama Vefa olarak bilmiyordum ya.
Anadolu olarak geldik biz.
Hocam daha yeni kurduk Vefa.
Yavuz koş Yavuz.
Dur. Gördün mü?
Sakin, sakin.
Oğlum uçak çok yakından indi lan.
Gel, gel, gel.
Mehmet hadi. Bravo.
Ayaz, Ayaz desteğe gel. Ayaz. Terse, terse. Devam et lan Baki.
Kale al kale.
İyi ortam var, iyi ortam var.
Hadi.
Bravo Mehmet.
Arkaya geç arkaya. Eyüp herkes arkaya geçsin bakayım.
Gel.
Herkes arkaya geçsin. Arkaya geç. Arkaya geçin lan. Arkaya geç diyor. Muhsin arkaya geç. Şu çocukları da indir arkaya geçsin.
Ayaz, Ayaz, Ayaz. Ayaz çok gelme geriye.
Efendim?
Kal orada, orada kal, dinlen.
Bizden çıktı.
Orada dinlen.
Takımın abi birincisine baksana.
Sen de gireceksin mi? Gol atacağız mı?
Hoca ilk defa
Gireceğiz değil mi Ege? Gol atacağız biz değil mi?
Onlar sarılar attı. Sonra bizimkiler attı. Başka olmadı gol ya. Bir bir.
iki bir yeniyor mu? Kim yeniyor? Attı ya abi.
O gol değildi ya. Out kullandı ya.
Bir bir abi.
Bir bir ya.
Bir bir miydi?
Bir.
Out kullandı. Yok ya, bir bir maç.
Kaçımızdan koy. Etme. Etme bir şey olur bizden bilir etme.
Niye?
Hayır onlar onlar şeydi.
Etme diyorum etme. Oğlum etme lan.
Eğer atsaydı onlar atmış olurdu.
Oğlum yalan yapma da etme.
Bir şey olmaz.
Orada top şeye gitti tamam.
İndir indir, bana göre de çok yüksek.
Çocuk oyuncu değil bu.
Belli olmuyor ki abi.
Çok yüksek.
Kalenin bak şuradan bakıyorsun nereye çarpıyor.
Biliyorum paşam.
Yandan mı giriyor? Şey mi giriyor?
Oğlum.
Çok kötü. Çok kötü yani gerçekten.
Vallahi bak organizasyon sıfır ya.
Oğlum etme diyorum. Oğlum bak bir şey olur. Çabuk. Fatih de bizden bilir.
Adam bak şeyden gelmiş mesela.
Oğlum.
Afyon'dan gelmiş.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum. Ne?
Etme diyorsan etme.
Organizasyona gelir mi Afyon'dan ya?
Ha?
Gelinmez ya abi ya.
Oğlum etme lan.
Yazık yani çocuklar burada
Böyle daha iyi oğlum işte.
Yazık ya.
Veya Cuma'dan gelmiş çocuklar.
Oğlum bak bir şey olur bizden bilir hoca.
Hani bizim Antalya'ya gittiğimiz gibi gel.
Lan aynı aynı bir şey yok.
Cumartesi büyük ihtimal cumartesi sabah bu sabah geldim.
Ne var?
Aynen bir Antalya'ya var.
Dur Ege.
Bir buraya var.
Bak ben
Yok oğlum Antalya'da bunlar yok.
Dur.
buraya, buraya koyuyorum bak ben.
Antalya'da rekabet.
Şuraya asayım mı? Şuraya astım ben Kenan abi.
Namaz.
Dün yine böyle bir gol attı.
Abi sıkı vereyim.
Abi Kerem Yavuz gibi attı.
Çak.
Bir bağırdı hoca iptal etti.
Ama bir
Tamam mı? Gol goldü yani netti yani.
Çok tatlısın.
Yok şey, eline çarptı bir şey şuraya çarptı Kerem.
Dur Ege. Şöyle ortaya gel.
He, golü verdi miydi?
Vermedi. İptal etti.
Benim buradan boyum yetişiyor.
Aynı böyle iptal etti. Ona dedim yani. <laughs> Biraz dün şeyim var böyle.
Ben görüyorum, ben görüyorum. Ben göreceğim, tamam mı?
Çocuk da diyor hocam burama çarptı.
Ben sana söyleyeceğim.
Herkes gördü.
Oğlum otur bakayım. Otur bakayım lan.
Otur Kenan. Ege tut hadi.
Gel sen de oğlum bak. Bir şey olur bizden bilir. Hüseyin abi sen ölmüyor. Efendim?
Dün de şey yaptı. Yavuz'la Kerem hep üç maçta da
Çekiyor.
Ramazan.
yani.
Yusuf.
Dur. Ege tut. Böyle tut.
Alpi.
Ege.
Alpi.
Şimdi görebiliyor musun?
Hı hı.
Tamam. Tut hadi. Sıkı tut ama.
Kerem'in forvet oynadı. Çocuk hiç forvet oynamadı.
Dur, dur.
Hep kanatta oynar ya. Hiç çocuk oynamadı yani. Yapamaz ki orada.
Şu elini tut. Elini tutma, şu elini tut.
Ya bak mesela
Egemen yine rovaşata attı ya. Geçen de attıydı.
tarafta çocuk var ya.
Dur.
Dün bizden biraz daha yakalamışsın gibi.
Yok. Biliyoruz biz o çocuğu biliyorum ben. Yani onu mesela alması lazım.
Kafa kafa.
Onu almıyor.
Sanki buna da boyum yetişemiyor.
Tamam ben sana göstereceğim. Dur.
Haydi Mehmet Han.
Elinle çevirelim ha. Ha bak gidiyor.
Evet, hata yapacağım.
Bas Kerem bas.
Evet bu. Sakin sakin.
El, el bak.
Ramazan.
Dön hemen, dön hemen Baki.
Mehmet Han vur, Mehmet Han vursun ya.
Ya oğlum tartışıyorlar ya arkadaş ya.
Dur Ege az geri gel. Az geri gel. Tamam mı? Gel. Ha.
Geçin ceza sahasına geçin Kerem, ceza sahasına.
Şurada, ha. Şöyle yapalım.
Gir ceza sahasına.
Bera.
Tamam mı?
Oğlum salla kaleye.
Haydi. İsmail haydi.
İsmail hadi.
Bak aynı yerde bekliyorlar bak. Efendim bak Kerem'le şey bak aynı yerde arkada bekliyorlar bak.
Oo, İsmail abi kurtarıyor.
İsmail.
Oley.
Hadi.
Oley.
Oo, oo, oo.
Bera. Bera. Sert vur.
Hadi gel. Gel.
Hadi Bera, gol bekliyoruz.
Yok yok. Yok dışarı dışarı dışarı.
Haydi.
Ah.
Evet.
Çok yüksek ya.
Orada Ayaz olsaydı atardı.
Demin attı. Kenan bir git oğlum. Bir git oğlum. Benim adım. Otur.
Ayaz atardı.
Tut. Bak sağ elinle tut. Sen sağ elinle tutamıyor musun?
Yo ben solum.
Sen sol ayak mısın?
Evet.
Tut o zaman. Dur. Tut hadi. Tut hadi. Tut. Dur. Tut tut tut.
Ola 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 ola.
Gol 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 gol. Mustafa gel. <laughs>
Gol gol.
Vallahi yok.
Çocuğun eline mi değdi?
Nasıl?
Çocuğun eline mi değdi?
Kafasına attı ya. Kendi kendimiz atıyorduk ya.
Ha Ömer bizimkileri kapattı. Kaleci.
Bizden gitti yani kaleye.
Tamam ben şeyden kaleci.
Tut. Sol eline, sol eline, sol eline.
Arkaya geç oğlum.
Aferin sana.
Dur.
Topun olduğu yere tut.
Eyüp.
Ne?
Otur.
Ulan.
Eyüp.
Ne?
Memo. Hadi Memo.
on sekiz dakikadır oynuyor.
Hadi. Bırakma Memo. Bırakma. Bırakma. Bırakma.
Patlat!
Soluna çek, soluna oğlum ya.
Bırakma Memo.
Sık sık önüne al sık.
Çocuklar. Çocuklar sahanın kenarında durun.
Vurma lan ne
Dur.
Alpi! Arka!
Eyüp otur sen.
Çok güzel.
Hay ben senin ta anana bacana. Nasıl vurdu? Çevir.
Dur. Bunu kim oynuyor?
Bu.
Gel tut Ege.
Mehmet Han niye mutsuz ya?
Tut. Sol eline tut. Sen solak mısın ya? Eyüp bırak.
Niye?
Bırak.
Bana niye tutturmuyor?
Şeyler oraya gidiyor. Oturun bakalım. Otur Eyüp.
Dur. Çok çevirdin.
Hamza helal olsun.
Memo hadi Memo bir göster artık kendini ya.
Kerem bas ona, bas babacığım.
Hadi.
Aferin Kerem.
Bravo be.
Gel.
Memo.
Biz burada duralım Ege. Tamam mı? Tut. Gençler bir kenara gelin.
Lan Atakan.
Kenara gelin. Maç oynanıyor.
Kenara geçin. Şöyle oğlum hadi bir oturun.
Bak yapıyorum.
Ha. Dur oğlum.
Ne ama ya top oraya
Lan kalk oğlum kalk lan.
Gençler.
Gençler bak başınıza.
Oğlum bir oturun lan. Gözünüzü seveyim lan. Bir oturun lan. Şişeleri kenara alın.
Sakin çizgi.
Gel buraya.
Ayaz geldi.
Bravo Ege. Gel.
Terse.
Gel.
Terse. Alpi yürü, yürü, yürü. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bak geldi Alpi. Evet bu.
Bırakma. Oğlum niye bırakıyorsunuz lan?
Hadi sen de var Vefa. Hadi gel biz çekelim tekrardan.
Abi niye bırakıyorsun çocuğu? İki çocuk basmadı. İki çocuk basmadı var ya.
Bravo Alpi.
Haydi çok.
Bırakmayın bunu, bırakma.
Ramo. Eyüp. Hadi oğlum. Alkış. Alkış.
Vefa! Vefa! Otur. Kenara. Otur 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 otur. Musti. Oturun. Otur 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 otur.
Maç var şimdi.
Tamam ben imza atarım ya tamam. Ben imza atarım yememe gerek yok. Ben kendi atarım.
Hayır yerine geç Musti forvete.
Ayaz bravo be. Oğlum üç bir tamam. Bu maç bizde hadi.
Baba bu da dört geliyor.
Biz de yendik abi. Abi biz de yendik.
Gençler hepinizden de kupa bekliyoruz. Ramazan. Gol yok.
Ben babamın yanına gideceğim. Ben çekmeyeceğim.
Haydi Bera.
Ege nereye gidiyorsun? Gel. Ege çekil, Ege çekil.
Bırak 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 bırak. Al Berat.
Ege. Ege gel, Ege gel.
Aferin lan sana, gel buraya.
Yanına gideceğim.
Adamım. Ya Musti'ne evet.
Harikasın. Gel biz tekrar çekelim videomuzu.
Ben babamın yanına gideceğim.
Biz videoyu çekelim, babam burada bak. Baban şurada oturuyor.
Ege, Ege sakatlandın mı? Hiçbir şey olmadı değil mi? Egemen sen de abicim. Egemen sen de. Egemen sen de. Evet çık. Çık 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 çık. Egemen sen de. Sakin ol.
Mustafa abi. Mustafa abi geliyor. Geliyor.
Alpi, Alpi, Alpi. Ya Baki, Baki. Gitsene, git git Baki.
Ege'nin fotoğraflarını çıktı.
Ne güzel çıkıyor lan.
Ben, ben ondan daha güzel gidiyorum.
Hadi lan. Tersi. Tersim var.
Bravo Hamza.
Hüseyin.
Bravo Hamza.
Sark, sark, sark Sabri.
dört iki.
Kerem koş, Kerem koş ileri koş.
Buradan da dört iki alıyormuş.
Hadi oğlum. Bence beş bir bitecek.
Baki.
Şşt, Ramazan. Maçın var. Al şunları. Ramazan gol yok değil mi? Şampiyonluk var değil mi?
Atakan! Atakan!
Ben yarı final Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir tane
Hüseyin hocam. Oraya mı gideceğiz?
Devam devam Ege. Servis servis servis.
Altı. Bir kere bir finale çıkalım.
Bas hata var.
Karşıla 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 atlama.
Arka arka. Alpi. Muhsin gelme, Muhsin gelme. Alpi, Alpi, Alpi biraz adım at Alpi. Mehmet bak boşta kim var? Bak boşta adamlar var.
Yavuz.
Mete kimi alıyorsun Mete?
Mete adamım.
Haydi. Vur lan.
Egemen sen de oğlum. Alpi gel.
Biz yarı final.
Egemen.
İsmail. Ege.
Hayır.
Kerem, Kerem koş biraz Kerem. Mücadele et Kerem, koş biraz hadi. Mücadele et koş.
yirmi altı geçiyor, yirmi yedi bitti.